Protokol ve vatandaşlar bayramlaştı. Kurban Bayramı vesilesiyle bu yıl bayramlaşma merasimi Arefe Günü'nü Çorlu Park Kafe'de gerçekleşti. Protokol ve birçok vatandaşın bulunduğu merasim çekilen fotoğrafların ardından sona erdi.
Öncelikle Kurban Bayramımız kutlu olsun, mübarek olsun. Hemşerilerimiz için, Tekirdağ için, ülkemiz için, tüm İslam alemi için. Şehrimizde huzur içerisinde gördünüz. Resmi bayramlaşma programı bugün Kaymakam Bey'in önderliğinde bir araya geldik. Sivil toplum örgütlerimiz, siyasi partilerimizin başkanları, meclis üyelerimiz. Öncelikle bu huzur ortamı için belki şehrimizin insanların hepsine teşekkür etmek lazım. Tekrar herkese sevdikleriyle beraber geçirecekleri mutlu, huzurlu bir bayram temenni ediyorum.
Öncelikle tüm Çorlu hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah hayırlara vermesini, güzellikler getirmesini Cenab-ı Mevla'dan diliyorum. Özellikle Kurban Bayramı'nda tatil sebebiyle hareketlilik çok oluyor. Kıymetli vatandaşlarımızdan trafik kurallarına uyarak hareket etmeleri öncelikle ricamızdır. Hem kendi canları için, hem sevdiklerinin canları için, hem de trafikte etkilendikleri insanlar için. Güzel bir bayramlaşma programı yaşıyoruz Çorlu'da. Bugün herhalde Arife günü olması sebebiyle de katılımımız da çok yüksek. Güzel bir havada gerçekleşti. Yarın da inşallah dini vecibelerini yapmak isteyen vatandaşlarımız kurbanlarını kesecekler. İnşallah kazasız belasız bayram tadında bir bayram geçirin diyorum. Tekrar tüm hemşehrilerimin bayramını tebrik ediyorum.